Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz diyorum. Trigonometri kampımızın 14. günündeyiz. Bugün neler yapacağız seninle? Yarım açı formülleri. Gerçekten o kadar önemli ki. Böyle birazcık da bu formülleri aslında tek taraflı kullanmadığımız için kafa karıştırıcı ama biz şifreleriyle, bol bol örnekleriyle hepsinin içinden geçeceğiz. Sinüs, kosinüs ve tanjantın işte yarım açı formüllerini bugün sizlere anlatacağım. İspatlarıyla, bolca örneğiyle. Hazırsan başlayalım. Ve yeni bölümümüze başlıyoruz. Burada yarım açı formülleri inanılmaz önemli. Her yıl sınavda çıkıyor. Kesinlikle çıkıyor. Yani istisnasız bir şekilde tabii ki okul sınavlarınızda da çıkacak. Ve gerçekten bizim için çok önemli. Çünkü şöyle düşün. Sen trigonometride iki tane üçgen biliyorsun ya. Biri 30 60 90, biri 45 45 90. Daha fazlasına gücümüz yetmiyor. Dolayısıyla işte bizim trigonometrinin başında ne dedik? Açılar arasında eğer trigonometrik ifadesini yani sayısını bilmiyorsan işte bağlantı kurmamız lazım. Bir, bu bağlantı, bu açılar birbirini trik açıya tamamlayabilir de. Bu bir bağlantıdır. 90, 180, 270, 360 gibi açılara tamamlanma görüyorsan hemen aynısının lacivertini yazıyorduk. Yani birbirine benzetiyorduk. Veya işte biz trigonometride açılarımızı yarıya indirgeyebiliyoruz bazı formüllerle. İşte bu da yine açılar arasında güzel bir bağlantı getiriyor. Öncelikle sinüsünkiyle başlayalım. Hemen ispatını yapalım. Bu formül nereden geliyor? Şimdi sen sinüs A artı B'yi zaten öğrenmiştin. Neydi? Sindim, koştum, koştum, sinerek bitirdim. Yani ben bunun öncelikle neye eşit olduğunu biliyorum. Sin A çarpı cos B artı dedim. Cos A çarpı sin B'ye. Şimdi gel bakalım burada B gördüğün yere A yazdığında sol tarafta. Sağda da yazarsam bir şey değişir mi? Tabii ki değişmez. Dengeler bozulmaz. O zaman sinüs 2A neye eşit olur? Burası A oldu. Sin A çarpı cos A artı diyelim burası da cos A. Burada da B yerine tabii ki A koyacaksın. Çarpı sin A. Dikkat, bu ikisi birbiriyle aynı olduğu için ikisini toplarsam bir tane bir tane daha etti sana iki tane. Al sana sinüs 2A'nın formülü. 2 tane sinüs A çarpı kosinüs A'ya eşitmiş. İşte baktın gördüğün açılar var. Biri diğerinin yarısı. O zaman sen de hemen büyük olanı yarıya indirgeyeceksin. Sinüste formülüm neymiş? Aklımızda şöyle şifreleyelim. Sinüs 2A. Şuradaki 2'yi başa aldığında artık açılarını yarıya indirgiyorsun ve sin A çarpı cos A diyorsun. Farz-ı misal mesela elimde sinüs 40 var. 20 derecelik bir şeyler görüyorsam ben küçük olanı büyütemem ama büyük olanı küçüğe benzetebilirim. 2 tane sin 40 çarpı ne 40'ı? 40'ın yarısı olacak. Hemen şöyle sin 20 çarpı kosinüs 20'mizi yazalım. Hatta bir de sana şöyle bir yıldız koyacağım. Dikkat et. O zaman sen trigonometride herhangi bir yerde şöyle bir şey görüyorsun. Baktın gördün sin çarpı kos var. O zaman aklına hemen buradaki formül gelir. Ama dikkat, önünde ne olması lazım? Yani buradaki formüllerimiz de tek taraflı kullanılmaz. İlla her zaman yarılamayız. Bazen de Onu tık diye sol taraftakine eşitleriz. Ama dikkat, burada bir 2 lazım ya. İşte böyle bir şey gördüğünde ben değeri değiştirmeyeceğim ama görüntüyü değiştirebilirim. 2 lazımsa hemen şöyle biraz küçültüm. Buraya bir 2 koyarım, çarpı 2. Bir de 2'ye bölerim. Hiçbir şey değişmedi ama görünüm değişti. Şimdi bunu şöyle geri çekersem artık önünde 2 olduğu için x x daha bunun yerine sinüs 2x derim. Buradaki 2 de kalır. Gördüğün gibi ifademi de mis gibi düzenlemiş olurum diyelim. Ve hemen birinci kılavuz sorumuza geçelim. Öncelikle 27 9 açılar arasında bağlantı var mı diye düşün. Ezbere iş yapmayalım seninle. Neden? Çünkü konumuz yarım açı diye gelip hemen böyle objektif bir şekilde bakalım ki konumuz bittiğinde bütün sorularımıza da aynı objektifte yaklaşalım. Şimdi açılar arasında bağlantı aradım. Topladım. Güzel olmadı. 38 tanımıyorum. Bu açıları zaten tanımıyorum. Çıkardım, yine güzel olmadı. O zaman tek yapabileceğim payda eşitlemek. Hemen biz seninle hiç payda değerleri yazmadan ne yapıyorduk? Kocaman bir kesir çizgisi çizdim. Çarptım yazdım. Sin 27 çarpı cos 9. Eksi dedim, çarptım yazdım. Cos 27 çarpı sinüs 9. İndim aşağıya yazdım. Burası ne olacak? Sin 9 çarpı kosinüs 9. Şimdi çık bakalım yukarı. Burada sindi. Koştu koştu sindi var. O zaman burası öncelikle sinüs açılımı. Hemen açılarımı yazıyorum. İlk ifadedeki sinüsün açısı, ikincideki sinüsün açısı. İşaret korundu. Yani geldim ve yukarısı madem öyle sinüs 18 dedim. Şimdi aşağıda da buradaki ifade var ya. Dikkat, şimdi açıların arasında bağlantı var mı? Tabii ki. 18'in yarısı 9. O zaman hemen gelirim. Üsttekini yarıya indirgerim formülümle. 2 tane sin 9 çarpı kosinüs 9 dediğimde tık tık artık bunlar gitti ve gördüğün gibi cevabım da 2'ye eşit geldi. Geçtik ikinciye. Hemen şunu yine sana hatırlatacağım. Biz trigonometri neresinde olursan ol, sinle artı eksi olur, kos eşittir. Bir şey verildiğinde soru senden %99 demiştik. Ne isterdi? Her iki tarafın karesini almanı. Çünkü little little'dan her zaman bir geliyor. Into the middle'dan bak şimdi sana neler getirecek. O zaman hiç soruya bakmadan ben direkt olarak ne sorduğuna bakmadan her iki tarafın karesini aldığımda hadi alalım yazalım ya da yazmayacağım. Sen artık biliyorsun nereleri yaptık biz. Birincinin karesi artı ikincinin karesi sin kare artı kos kare getirdiği için direkt olarak 1 oldu. Eksi dedim çarpımlarının iki katı dediğimde al sana buradaki ifadeyi elde ettim. Burası 1 bölü 16'ymış. Sil gönder. Sağ tarafta ne oldu? Eksi 15 bölü 16. Şimdi sol tarafa hele bir bakarsan önce eksiler gitsin. Artık sen bunu geri çektiğinde bu sinüsün yarılanmış hali. O zaman bu sinüs x'in iki katından 2x'e eşit dedim. Soru zaten bana onu soruyormuş. Dolayısıyla cevap kendiliğinden geldi. Şimdi geçtik üçüncü soruya. İşte böyle birazcık sayılarla oynamaya çalışacağız. Şimdi baktım 46 ile 88 arasında bir bağlantı var mı? Objektif bak. Çünkü her zaman yarılanma olmak durumunda da değil. Topladım çıkardım, güzel açılar, trik açılar getiriyor mu? Hayır. Birbirinin yarısı mı? 88'in yarısı ne? 44.
Aa, o zaman 44 ile 46. Bunlar birbirini 90'a tamamlıyor. Madem öyle dedim, hemen şurada verileni öncelikle 90'a tamamlarsam ne olacak burası? Sinüs 44'e eşit. Şimdi sinüs 88 mi soruluyor? Artık 88'in yarısı 44 olduğu için ben büyük olan açıyı yarılarım dedim ve sinüsün yarılama formülü neydi? 2 tane sin 44 çarpı kosinüs 44. Şimdi sen zaten 44'ün yani sinüsünün ne olduğunu biliyorsun A. Ama bir de bu lazımmış. Sen sinüs 44'ü biliyorsan artık 44 derecelik dik üçgenin oranlamalarıyla ilgili fikir sahibisin. A1 dedim. Hemen kök içinde 1 eksi a kare dedim. O zaman kosinüs komşu bölü hipotenüsten al sana geldi A'ya bağlı değeri. Geçtik dördüncü sorumuza. Bizden kosinüs alfa değeri istenmiş ya. Hiç önemli değil. Elimde iki tane üçgen var. Kenar ve karşısındaki açılar varsa aklıma ne gelecek? Böyle kenar, karşısındaki açı, üç kenar yok. Dikkat. Dolayısıyla direkt olarak aklıma ne geldi? Sinüs oranlaması. Hocam başka kenar başka açı yok. O zaman hemen sana şunu hatırlatacağım. Bunun ispatını sebebini yapmıştık, konuşmuştuk daha öncelere. Hemen bir tane çember çizdim. İçine de bir tane şöyle 4 tane kiriş çizdiğimde biz bununla ilgili ne biliyorduk? Karşılıklı açılar birbirini mütemadiyen 180'e tamamlıyordu. 180 eksi y. O zaman dikkat, buradaki BD aslında ortak kenar ya, A dedim. Madem öyle ben şuraya x açısı dersem tam karşısına gelen C açısının aslında 180 eksi x olduğunu bilirim. O zaman elimde iki kenar ve karşılarına denk gelen iki tane açı bulunur derim. Ver eline sinüs oranlaması diyorum. Hiç soru sana kosinüs alfayı soruyormuş. Sana ne? Soru ne soruyorsa sorsun. Bu veri senin ne yapmana izin veriyorsa sen onu yap. Soruya bir şekilde ulaşacağız zaten. O zaman hemen 6 bölü sinüs 2 alfa diyorum. Eşittir A bölü sinüs x oldu. Geçtim diğer üçgene, alt alta yazalım. 4 bölü karşısındaki açının sinüsü eşittir A bölü sinüs 180 eksi x ki bu da birinci bölgeye indirgediğimde zaten sin x'e eşit. Şimdi derdim alfalı bir şey elde etmekse sağdan kurtulalım. Bak bunlar birbirine eşitse bunlar eşit diyelim. Hatta eşit derken 6 bölü sinüs 2 alfa eşittir 4 bölü sin alfaya. Dikkat, açıların arasında bağlantı var. 2 alfanın yarısı alfa. Dolayısıyla bunu hiç böyle yazmam. Hemen yarılayarak yazarım. 2 tane sin alfa çarpı kosinüs alfa mı dedim. Şimdi pıt pıt bunlar gitti. Sadeleştiriverirsem de iç dış yaparsam 3 eşittir 4 tane kosinüs alfa. Sil gönder, al sana kosinüs alfa değeri. Ara ki bulasın. Mesela sen kosinüs alfayı buldun ama soru sana tanjant alfayı soruyor. Bul karayı al parayı. Yani çiz üçgenini direkt olarak zaten bunu bulduktan sonra her şey kendiliğinden geliyordu. Bütün formüllerimizi ispatladığımızda, kılavuz soruları çözdüğümüzde, kafamızda da şifrelediğimize göre şimdi sıra geldi uygulama testlerine. Bazıları bende, bazıları sende. Hadi başlayalım. Şimdi geçtik test sorularımıza. Hangileri doğru? Birinciyle başlıyorum. Önce her daim açılar arasında bağlantı kurmaya çalışırım. 70 ile 5 derecenin arasında maalesef bir bağlantı yok. Yarısı mı değil? O zaman sen de öncelikle büyük olan açıyı hemen Sil ve bu durumlarda birbirine yaklaştırabilmek için en yakın trik açıya tamamla. Yani ben bunun yerine 90'a gidersem sin 20 diyebilirmişim. Şimdi aşağıya baktım. Öncelikle şuraya sinüs 20 dedik ya. Sin 5 çarpı cos 5 var. Aa, sin çarpı cos görüyorum. Bunun önünde ne olsa güzel olurdu? Tabii ki 2. Madem öyle buraya da buraya da bir 2 koyarım. Al sana şimdi bunu 2 katına çıkarabilirim. Yani bunun yerine sinüs 10 diyebilirim. Şimdi var mı açılar arasında bağlantı? Var. Ne oldu? 20'nin yarısı 10. Hiç durma. Hemen bunu da yarılarsan ne olacak? Yine bundan ötürü bir 2 çarpanı gelecek. Sin 10 çarpı cos 10 dedim. Aşağıda var zaten bir tane sinüs 10. Tık tık gitti. 4 tane kosinüs 10'a eşitmiş dedim. Bu öncül de öyle demiş. Dolayısıyla birinci doğru oldu. Geçtim ikinciye. 58 diyor, 16 ile bağlantı kur diyor. Bir kere 58'in yarısı marısı değil. O zaman hemen ne yapıyorsun yine? Kosinüs 58 mi var? Git en yakın trik açıya, yani 90'a. O zaman bu ne olur? Sinüs 32 olur. Şimdi bunu yarılarsam 16 geldi mi? Geldi. 2 tane sin 16 çarpı kosinüs 16'ya eşit. Bu da doğru oldu. Geçelim 3'e. Bir kere sin çarpı kos görüyorsun. Önünde 2 olsa ne kadar da güzel olurdu dedim. Açıların arasında bağlantı yok çünkü. O zaman burayı bir 2 attım. Yani 2 ile çarptım, 2'ye böldüm. Görüntüyü değiştirmeme rağmen değer değişmemiş oldu gördüğün gibi. Hemen yukarıyı artık topluyorum. Sinüs 40 artı 40'tan ne oldu bu? Sinüs 80'in açılımı. İndim aşağıya, burada 2 tane kosinüs ne var? 10. Şimdi bağlantı var mı? Var. Bak burada yarısı değil ama 80 artı 10 90 yapar. En yakın triye tamamladım. Bu ne oldu kos 10? Bunlar gitti. 1 bölü 2'ymiş. Demek ki 3. öncülümde doğruysa cevabım 1, 2, 3 olacakmış. Şimdi geçtik 3. sorumuza. Elimde bir tane dik yamuk varsa önce paralellikten hemen alfayı şöyle bir yukarıya attım. Sinüs 2 alfanın 4 bölü 5 olduğunu biliyorum ve x'i bulmak istiyorum. Öncelikle benim elimde alfa var, 2 alfa var. 2 alfayı yarılarsam alfa ile bağlantı kurarım dedim. Hemen 2 tane sin alfa çarpı kosinüs alfanın da madem öyle 4 bölü 5 olduğunu yazdım. Şimdi aşağıdaki pembe üçgende elimde hiçbir şey yok ki. O zaman yukarıdaki üçgene odaklanayım. Neticede elimde orada da bir alfa var. AB dedim. Şimdi önce şunu götürsek mi? Hemen sinüs alfa yerine karşı bölü hip 4 bölü B. Kosinüs alfa yerine komşu bölü hip A bölü B yazdım. Eşittir 2 bölü 5 oldu. Şöyle bir sadeleştiriversem ve iç dış yaparsam ne gelecek? B kare 10A'ya eşit. Dolayısıyla B dediğim kök içerisinde 10A'ya eşit. Hatta B kare 10A olarak mı kalsa ya? Baksana. Neden? Çünkü şurada bir de Pisagor yaparsak şahane oluyor. Hipotenüsün karesi eşittir A kare artı 16 dediğimde bak B kare neydi? 10A'ya eşit. O yüzden A kare eksi 10A artı 16 ile aslında buradaki A'ya gidebilirim. Hatta aslında belki de 10'a bile gerek yok. Neden? Çünkü burada sorunun benden istediği ne? X değeri. Pekala sen buraya baktığında Hiç uğraşmadan aşağıdaki üçgenden kosinüs alfanın b bölü x olduğunu biliyorsun. Yani kosinüs alfayı bulursak bu iş biter. O zaman direkt olarak hiç bak bunlarla bile uğraşmayacağım. Ben burada her iki tarafı kök içine aldığımda b'nin aslında kök içerisinde 10a olduğunu biliyorum. O zaman buradaki kosinüs alfa değerim de ne olacak? Komşu bölü hipotenüse eşit. Yani a bölü kök içerisinde 10a oldu. Ve şimdi B'nin de aslında kök 10a'ya eşit olduğunu biliyorum ya. Hemen içler dışlar çarpımı yaparsam AX eşittir 10A gelir. A'lar gider ve aradığım X değeri kendiliğinden gelmiş olur. Vallahi hiçbir şey de yapmadık yani. Geçtik 6. sorumuza. Yine soruya bakma. Sin artı eksi kos eşittir 1. İlla sayı olmak zorunda değil. Harf de verebilirdi. Sen böyle bir şeyi gördüğün anda tık tık karesi karesi demeden yola devam etme. Little little sana ne getirdi? 1. O zaman 1 eksi çarpımlarının 2 katı dediğimde işte sağ tarafın karesini alırsam ne olacak? 10 bölü 25. 5 ile sadeleştirdim. 2 bölü 5. Sayıları bir araya geçiriver hemen. Burası oldu eksi 3 bölü 5. Şu eksiler hele bir gitsin. Şimdi sen artık buranın ne olduğunu biliyorsun. Geri çek. Sinüs 2x olduğunu eşittir 3 bölü 5'miş. Şimdi ne yaptın? Sade hale geldin. Elinde böyle toplam fark falan iki bilinmeyenli bir şey varken artık bilinmeyenin teke düştü ya. Bak bakalım soru ne istiyor? Sin 4x'i istiyor. Aa, açılar arasında bağlantı var mı? Var. Neden? 4x'in yarısı 2x. O zaman şimdi ben madem öyle bunu yarılarsam iki tane sin. Dikkat, 4x'in yarısı 2x çarpı kosinüs 2x gelecek. Şimdi artık sinüs 2x'in ne olduğunu biliyorsun. 3 bölü 5. Kos 2x mi? Bulurum. Üçgeni belli. Sinüs hemen şöyle bu açıya 2x dersem 3'e 5 ise zaten birinci bölgede olduğunu biliyorum. X 0 ile 45 ise 2x 0 ile 90 arasında. Yani burası 4'müş. Dolayısıyla kosinüs 2x de komşu bölü hipotenüsmüş. Buradan 24 bölü 25'e gördüğün gibi cevabım da D şıkkında geldi. İşte gerçekten çok önemli. Çünkü trigonometride elimiz kolumuz bağlı. Belirli açılar bildiğimiz için buradaki yarılamaları böyle sinüs de bu şekilde kullandık. Yetmedi daha bunun kosinüsü tanjantı var. Sıra geldi onlara ve gerçekten çok keyifli kısımlar. Böyle bütün trigonometrideki bilgilerimizi harmanladığımız, dolayısıyla çok daha keyifli, bize sadece trigonometri adına değil matematik adına çok güzel bakış açıları katan, yani matematiği anlamamızı sağlayan bir konu. Dolayısıyla ben gerçekten buraları çok seviyorum. Senin de sevmeni istiyorum. Bir dahaki dersimizde görüşürüz. Hoşça kal.